Herkese merhaba, ben Gülşah. Onyuzmilyonoje kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere papatya oje deseni nasıl yapılır onu göstereceğim. Hem pratik hem de ilham verici papatya oje desenini benimle birlikte yapmaya ne dersiniz? Hadi o zaman başlayalım. Ben taban olarak siyah oje kullandım. Çünkü çizdiğim papatyaların daha çarpıcı durmasını istemiştim. Gerçekten de çok güzel durdular. Ancak siz beyaz ve sarı hariç her rengi kullanabilirsiniz taban için. Şimdi üzerine papatyaları yapmaya başlıyorum. Sarı ojemden bir kağıda damlatarak noktalama kalemimle papatyaları kondurmak istediğim yerlere noktalar yapıyorum. Nail art için noktalama kaleminiz yoksa kürdan da kullanabilirsiniz. Çok daha ince çizgilerle daha güzel bir çalışma çıkacağına eminim ben. Ardından papatyalarımın beyaz çiçeklerini yapmaya başlıyorum. Buradaki gibi ince çizgilerle papatyalarım oluşmaya başladı bile. Bu oje deseni son derece pratik. Nail art'a yeni başladıysanız bile denemeniz gereken bir desen. Üstelik çok da güzel duruyor. Hele yazın tırnaklarımızda pıtır pıtır harika duracaklardır. Çok düzgün çizgiler çekmenize gerek yok. Ellerinizi havaya kaldırın ve uzaktan şöyle bir bakın. Kusurlu görünmüyorsa oje deseniniz olmuş demektir. Ve parlatıcı ojemi sürerek manikürümü tamamlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz hepinizi bekliyorum. Videolarımdan esinlenerek yaptığınız çalışmaları Instagram'da onyuzmilyonoje hashtag ile benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.